Merhaba arkadaşlar, ben Celil Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Real Madrid Chelsea maçı yapacağız arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi yarı final maçında Real Madrid e, Chelsea'yi ağırlayacak. Bakalım neler olacak o maçta. Hemen takımlarımızı alıyoruz. Evet. Chelsea. Evet, takımlar seçtim. Oyun planı arkadaşlar. Courtois. Sol bekte Marcelo tabii ki. Başlıyorum maçımıza. Bakıyoruz formalar nasıl? Formalar çok güzel ve direkt başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım neler olacak Şampiyonlar Ligi yarı finalinde.
Good evening to all of you.
Chelsea.
Unfortunately, it appears that the weather hasn't quite played the script here.
Evet.
There has been a torrential downpour from well before the match the turnstile opened, and there is concern on the faces of the officials.
Real Madrid'e konuk oldu Chelsea. Marc Asensio. Evet, Marc Asensio. Asensio bir pas, Benzema. Benzema.
Benzema!
Çok hafif bir vuruş Benzema. Karim Benzema.
Ball, he's got to get now.
Toni Kroos.
Made sure that that won't get through. Rudiger tries to get it forward quickly.
Casemiro.
Sergio Ramos goes looking.
Evet.
Now it's Benzema. He's left it
Benzema. Benzema'na bir pas. Gareth Bale. Maça golle başladı. Ev sahibi Real Madrid. Gareth Bale'in golü.
Insisted as you mean to go on.
Müthiş paslaşmalar orada.
And we've just seen a very rewarding opening goal from a terrific, talented individual who looks primed to move on.
Evet, bakalım Şampiyonlar Ligi yarı finaline yakışan bir maç olacak mı gerçekten de? Evet, bakalım neler olacak arkadaşlar.
He really that.
Evet.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
Sergio Ramos. Evet. Bakıyoruz. Gel.
They really commit forward in numbers too.
Marcelo.
It was all very well drilled.
Marcelo'dan Modric. Modric'ten Gareth Bale.
Well, that has certainly made things interesting.
Gareth Bale'den top kaybı.
Good interception.
Toni Kroos pas orada. Basın, çıkartmayın.
Oh, good ball. Going through. Willian hits one!
Willian. Maalesef önleyemedik yani, bizimkiler maşallah ayçiçeği gibi önünü açtılar ya.
Quick, precise, and ruthless with the finish.
Ama Willian da arkadaşlar bir verkaç yapmış, üç kişiyi patates bir şeye yollamış.
What a stunning, stunning break.
Asensio, Mark Asensio ne yaptın be?
And that has added a whole new complexion to the game.
Mark Asensio'nun evet e, yedeği var arkadaşlar.
Oh, I think the coach will really be delighted that He really let them go just like
Yani eğer ki baktık ilk yarı pek bir verim alamıyoruz Asensio'dan. Hemen yerine Isco'yu monte edeceğiz. Evet. O, of.
done very well to get to that.
Şut ve kalecinin kurtarışı ikisi de mükemmeldi arkadaşlar.
They certainly didn't do anything wrong.
Bakın tekrar izleyelim.
He was thwarted by brilliance.
İkisi de birbirinden güzel hareket etti. Bakın. Gerçekten yok böyle bir şey. Bakın arkadaşlar, hiç vurmasıyla evet, kaleci mükemmel ya. Harbi kaleci mükemmelmiş. Evet, Modric kullandı.
Kante boots it to safety. It's Marcelo. Marco Asensio.
Asensio. Mark Asensio'nun golü geldi. Sesimizi duydu Asensio.
Get themselves in front!
Finishing doesn't come cheap and thankfully a result.
Evet, Isco'nun ısınmasını görünce Asensio bir anda cana geldi ve maçta golünü kaydetti.
Yeah, I think we may have had too many defenders involved because they just lost sight of the
iki birlik üstünlük Şampiyonlar Ligi finalde dakika on altı, on altı açık on yediye girdik arkadaşlar.
Just brushed off the ball there.
Carvajal, Benzema, Benzema, Karim Benzema bu da gitti.
So frustrating for their fans to see. It was so much possession for the sake of possession. Benzema!
Benzema.
Just needed better contact.
Kimseye Benzema, aman Benzema.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning for further threat
Karim Benzema. Nusret'in biliyorsunuz bizim Etçi Nusret'in kankası Karim Benzema. Her perşembe günü İstanbul'a geliyor arkadaşlar. Hem cuma namazını Eyüp Sultan'da kılıyor, hem de e, Nusret'e gidip yemek yiyip orada
Toni Kroos. Pretty robust, but it's got the job done.
dedikodu yapıyorlarmış.
Just to point out, Peter, that fullback Carvajal
Kapalı çarşıdaki Nusret'e gidiyorlar arkadaşlar bunlar. Orada üç saat dedikodu.
Crossed into And the ball's come out.
Evet, of. Carvajal çıkartma topu. Yetişirsin Carvajal. Çok iyi Carvajal. Gareth Bale kaptı şimdi. Gareth Bale. Evet, bir çalım gördüğünüz gibi.
Got away.
Gareth Bale. Bir çalım daha mı? Gelmedi. Çünkü üç kişi birden baskı yaptı Gareth Bale. Anca öyle. Evet, Toni Kroos. İşte benim en sevdiğim orta sahalardan bir tanesi.
Kroos.
Toni Kroos.
Kroos!
Toni Kroos.
Through butter! They have
Ya şu gole bakın arkadaşlar ya. Ya bu adam sağ ayak, sol ayakla attığı gole bakar mısınız ya? Ya şuna bir bakın ya. Ya şuna bir bak.
So cool, composed.
Şuna tipine bir bak.
How often do you see a player do everything right until he gets into the box?
Toni Kroos bunu babası doğurmuş.
Not him.
Füze ya, füze çıkarttı ya.
So the lead now is two. No doubt as to who has possession the only
Evet, Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi yarı finalinde gol olup yağıyoruz arkadaşlar.
Willian.
Chelsea'nin üzerine yağıyoruz. Bu sefer Chelsea rakibimiz.
Whipped it in low. Kroos plays it forward. Asensio.
Asensio'dan mükemmel paslar, çalımlar.
Marco Asensio.
Asensio.
And a shot!
Asensio.
Well, another example of how confident this team is on the break.
Out'a gitti. Marco Asensio. Evet arkadaşlar. Bakalım neler olacak, neler bitecek Şampiyonlar Ligi'nde. Ee, Chelsea buradan puan ya da puanlar çıkartabilecek mi?
Pedro.
Yoksa Real Madrid bu şekilde oyuna ağırlığını koyup maçı farklı mı yenecek?
Pedro. It's admirable, but ultimately you need to know when to look for support.
Varane. Varane. Oo, ben yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım ya.
That's a mistimed tackle, penalty.
Hakem verdi penaltı, kırmızı kart.
And that really is the last thing they wanted to do.
Kırmızı kart.
No messing about, it is red. Well, there may be some scope for debate over the seriousness of the offence, but not for repercussions.
Ben ne yap ben ben yanlışlıkla bastım ya. Ulan yanlışlıkla bastım ya.
We'll have to see how the rest of the
Bir de on kişi kaldık. Evet, on kişi kaldık. Hadi lan kaleci.
Rafael Varane had too much room. And that's one back!
üç iki oldu, on kişiyiz.
Time for a cool head, and that is precisely what he showed.
Valla çok tehlikeli. Daha ilk yarı ya. Varan gitti ya.
Smashed it right down the middle.
Hemen neyse bakalım be.
Everything was a bit position.
Dakika kaç? Tamam, ilk yarı hemen oyuncu işi yapalım.
This is threatening to become a really good game.
Bakalım on kişi.
Important they didn't get up to beat.
Of Benzema be.
Really needed a better contact.
At şu golü ya. on kişi kaldık arkadaşlar ve rakibimiz Chelsea.
He I have to condemn the defence.
Yani yarı finaldeyiz. Şampiyonlar Ligi yarı final. Çok sıkıntılı bir maç şu anda. on kişi kaldık ve maç üç iki.
And it's Willian.
Valla bu maçı bakayım nasıl şey yapacağız, geçireceğiz.
Great strength, too strong for his opponent.
on kişi kalmamıza rağmen bakalım. Nasıl olacak ya? Gareth Bale. Bale.
Good challenge.
Gareth Bale al gidersin be lan. Bir adım daha alsan var ya, çok muhtemel pozisyon yakalayacaksın ya. Hani Modric. Modric'ten pas.
Marco Asensio.
Asensio. Asensio'dan bir pas daha.
Marcelo.
Marcelo.
In with a header!
Of. Gareth Bale.
Couldn't turn it in. Bale really showed that he wanted it more than anybody.
Mükemmel vurdun ama kaleyi çerçeveye tutturamadı ha.
Maybe requires extra practice.
Gareth Bale. üç ikilik skor bizi evet korkutuyor biraz. Yani şöyle korkutuyor. on kişi kaldık yani. on kişi kalan takım. Bir de rakip Chelsea olunca çok sıkıntılı bir süreç.
He's left his man.
Toni Kroos. Mükemmel bir
And he took the ball.
müdahale.
Carvajal.
Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. Evet. İkinci yarıda tekrardan sizle, sizlerleyiz arkadaşlar. İkinci yarıya baş... Evet, ikinci yarıda evet, Chelsea başladı arkadaşlar maça. Marc Asensio.
Asensio running with the ball at his feet.
Marc Asensio verdi. Of, direkten döndü. Vur. Gol, gol geldi. Offside? Yok, offside yok.
To pull
dört iki oldu. Direkten dönen pozisyonu Benzema tamamladı.
as cunning as it comes. That has changed the
Ve üç, evet çok güzel oldu ya bu gol bizim için.
Listen, it's up to them now how they think about For me, it's crying out for more
on kişi kaldık ama bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi takımda şöyle göstereceğim. Bakın şu anda hiçbir şey yapmıyorum bak. Defans kaldı üç kişi ama hiç oraya bir tane monte etmiyorum yani. Çünkü ne kadar korkak oynarsanız bu sefer sıkıntı yaşarsınız ve gol atamazsınız. Biz de amacımız takım bozmayıp gol atmak zaten. Gol atamazsan yenilirsiniz zaten. Amacımız bizim gol atmak.
That's one way of trying to make things happen.
Oo, Gareth Bale biraz hızlı geldi ama Bale yetişemedi. Yetişse sıkıntı yaşayacak. Defansı allak bullak edecek orada. Carvajal yetişir mi o topa?
Willian.
Willian.
Williams cross.
Of, out'a gitti. Evet. Kısa düşen bir pas. Kısa düştü. Maalesef kısa düşürdük ama.
Willian. Modric gets it back. Now it's Pedro. Straight ball.
Now the shot! Pedro plays it out to the wing.
Evet, Casemiro. Casemiro'dan Sergio Ramos. Ramos'tan bir pas.
Aims long and direct. Benzema.
Benzema.
This defence is, is worrying about opposition pace.
Bale. Bale.
So this is what they Yeah, they know that if they, they step up, their, their keeper will get all over it.
Bale gidemedi. Evet, verdi Carvajal. Verdi Benzema'ya, geçmedi.
Timely intervention.
Evet arkadaşlar, oyun bu dakikalarda biraz soğudu.
Good distance on that.
Ee, aslında bizim tam istediğimiz gibi gidiyor. Bakın Toni Kroos burada geçerse büyük tehlike. Toni Kroos geç.
Jorginho battles to win it back. Goes.
Verdi Benzema. Gareth Bale. Bale. Geçemedi ya. Lan Bale'le istediğimi yapamıyorum ya. Ya şöyle bir hani Dybala ya da Robben gibi falan yapmak istiyorum yani.
Just came Oh, look, his determination needed to be greater than the obstacle he was facing, and it wasn't.
İçeri girip vurmak ama bir türlü yaptıramadık yani Bale onu. Gareth Bale'e gelmedi top.
Jorginho gets the ball there, alert.
Benzema. Karim Benzema.
Goes long.
Modric.
Modric.
Modric'ten bir pas.
And it's Benzema.
Evet, Benzema'dan top kaybı yine.
Good interception.
Mark Asensio.
Kovacic. Not long this time.
Carvajal yetişemedi. Top hızlıydı. Madrid dört iki önde götürüyor maçı.
Well played, he saw that coming.
üç iki iken on kişi kalan Madrid ikinci yarıda ise
Kante. First substitution will be coming up here soon.
devleşti ve dört ikiye getirdi skoru.
Simply had to make it count, and he did it with some authority too.
Carvajal. Evet. Toni Kroos mükemmel bir vücut çalımı.
He'll hit it!
Toni Kroos. Evet, Real Madrid taraftarı da bayağı bütünleşti arkadaşlar Toni Kroos. Çok seviyor yani camia ve taraftarlar Toni Kroos'u. Adeta bağırlarına bastılar. Almanlar ise biraz dertleniyor bu konudan şey yana. Çünkü Toni Kroos bizim elimize büyüdü falan diye bayağı bir açıklama yaptılar.
Benzema. Seems to be demanding it out wide. Great leap!
Casemiro avuta gitti.
Okay, it's come to nothing, but it rewarded And the
Evet, Bale'in şık hareketini gördük, ekranlara geldi. Dakikalar sekseni gösterdi. Evet. Bale, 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 kaleci Oblak.
now it's Bale going through.
Evet, yaparsa büyük tehlike. Modric içeri vurdurtmadılar.
And get it clear.
Casemiro, Hazard, Kante. Evet, pek bir varlık gösteremediler ama.
He's got away. Hazard is on it. He's gone for it!
Ve arkadaşlar golü yedik. Maç dört üç oldu.
And what a
Chelsea dördü buldu. Gol Eden Hazard.
I think he just thought about playing it in from further on there, but out wide to Guy.
Dakikalara bakıyoruz arkadaşlar. Dakikalarımız seksen yedi. Gareth Bale. O da bir orta yaptı. Benzema'ya gelmedi.
It away.
Ama bir top vur. Offside. Offside. Offside.
Offside.
Evet. Biraz bizim için sakin bir maç geçti.
Well, defensive play still the, the right method.
Aslında bakmayın yedi tane gol çıktı ama bol gollü maç olmasına rağmen bizim için biraz sakin bir maç geçti.
Offsides are
Yani pek de heyecanlı aslında değildi yani sanki.
Now it's Benzema.
Benzema neler yaptı Gareth Bale? Neden içeri doğru çevirmedin diye Benzema kızdı arkadaşlar ama o da ayak bileğini gösterdi. Sakatlandım dedi. Öyle kaldı konu.
He's got rid of that.
Evet, dört üçlük bir skor var arkadaşlar. Chelsea yarı finale çıktı. on kişi kaldığımız maçı dört üç bitirmek bizim için çok güzeldi arkadaşlar.
To watch.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Well, that's so well, Peter.
Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.